Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzak Şehir dizisi otuz üçüncü bölüm özetiyle sizlerleyim. Alya ve Cihan'ın boşanma kararına rağmen birbirlerinden vazgeçmemesi Sadakat'in sabrını taşırır. Alya'yı oğlundan ve konaktan uzaklaştırmaya ant içen Sadakat artık adımlarını acımasızca atmaya başlar. Alya'nın hastalarından birini hedef alarak kurguladığı sinsi bir planla Alya'yı suçlu durumuna düşürecek bir kumpası sessizce devreye sokar. Öte yandan Ecmel Cihan'ın Albora topraklarında koyduğu kuralları hiçe sayar, gücünü ve otoritesini korumak uğruna yasa dışı işlerini gizlice sürdürür. Babasının karanlık faaliyetlerinden habersiz olan Şahin ise kendini bir anda bu kirli düzenin ortasında bulur. Cihan'ın gerçeği fark ettiğinde cezayı bizzat keser ve Şahin'e net bir uyarı yapar. Ya Albora'sın ya karanlık tarafın adamı. Aynı zamanlarda Zerrin'le Kaya'nın hastanede karşılaşması Demir için bir kabusa dönüşür. Kaya'nın bebekten haberdar olma ihtimali Demir'i çılgına çevirirken Zerrin'in ansızın ortadan kaybolması gözleri tek bir kişiye çevirir. Zerrin'i geri almak için Ecmel ve Demir Albora konağını bastığında öğrendikleri gerçek.